Soruşturmalar olan belediye başkanlarının durumlarını göz önüne alındık, aldığımızda.
Cevap verdim. Yani hakkında soruşturma olmayan Türkiye'de insan neredeyse kalmadı. Bu baskılar, bu kayyum atamaları, bu yolsuzluk, bu hırsızlık, bu Kürt'ün iradesine el koymak Kürt'ü vazgeçirtmiyor. Emin olun vazgeçirtmiyor. Hilvan'da yaptılar. Cüzi bir oyla seçimi kazandık. Sandığı emniyet kameralarının gözü önünde yaktılar. Seçimi ertelediler. Hilvan halkı yüzde otuz üçten elli iki buçuğa oyunu çıkardı. Yani Kürt halkı şu mesajı veriyor. Hilenize, zulmünüze, baskınız, baskınıza rağmen biz partimizin yanında olacağız mesajını verdi. Şimdi bunu anlamak istemiyorlar. E peki biz ne yapacağız? Vallahi Kürt'e sömürge hukukunu uygulayan bu faşizan zihniyet karşısında direneceğiz, duracağız. Partimize sahip çıkacağız. İrademize sahip çıkacağız. Belediye eş başkanlarımıza sahip çıkacağız. Boşuna uğraşıyorlar. Bu ülkenin enerjisini, ekonomisini çarçur ettiler, yok ettiler. Ülkeyi uçurumun kenarına getirdiler. Tek bir sebebi var. Kürt'e, emekçiye, ezilene, yoksula düşmanlık yaptıkları için. Buradan sesleniyoruz. Bizim kararımız da, yolumuz da nettir. Yolumuz Selahattinlerin, Gültenlerin, Figenlerin, Leyla Güvenlerin yoludur.
Ve buradan bir kez daha altını çiziyoruz. A K P ve ortağı M H P artık gayrimeşrudur. Gayrimeşruluklarını bir kez daha tescillemişlerdir. Ve zaten güç kaybetmişlerdir. Tarihin çöp sepetine gömüleceklerdir. En sonki seçimlerdeki matematiksel aritmetiğe de baktığımızda halkın desteğini kaybetmişlerdir ve bizden siyasi intikam almaktadırlar. Bu kayyımı bir daha atamalarının bir nedeni de budur. Bir nedeni de belediyelerin, bir nedeni de belediyelerin maddi kaynaklarını kendi kaynaklarına haline getirmek ve yandaşlarına peşkeş çekmektir. Bu gayrimeşru saray yönetimi ve ortağı derhal istifa etmelidir. İstifa etmiyorlarsa Türkiye derhal erken seçime gitmelidir. Artık Türkiye'de erken seçimin koşulları oluşmuştur ve bizler erken seçim çağrısını buradan Hakkari'den, kayyım atadıkları, kayyım rejimini buradan bir kez daha genişletmeye çalıştıkları, odak olarak seçtikleri Hakkari'den bütün Türkiye kamuoyuna duyuruyoruz. Türkiye derhal erken seçime gitmelidir. Ben burada hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlarken destek sunan bütün kurumlara, Türkiye'den buralara gelen, desteğini bizimle paylaşan bütün kurumlarımıza, bütün demokrasi güçlerimize, devrimci güçlere, sosyalistlere partimiz adına teşekkürlerimizi sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Bırak personelimi girsin içeri. Bırak, gel buraya. Gel buraya, gel buraya. Ben iki saattir poz cihazı bekliyorum ya. Ben sana ya ben sizin üstünüzden izin almışım ya. Böyle hadsız oluyorsunuz. Biz yürüyeceğiz. Ya zorla yürüyeceğiz, dayatacağız. Müdahale de ediyorsanız edin. Bunu açıkça söylüyorum. Ama olan bitenler de sizler sorumlusunuz.